Merhaba arkadaşlar, ben Meryy, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, uzun zamandır sizlere aslında bu saksımı göstermek istiyorum. Ama cam önündeydi ve aşağı tarafa sarktığından dolayı bunu bir türlü gösteremiyordum arkadaşlar. Sizlere bu muhteşemliği göstermek istiyorum. Şimdi bakar mısınız hallerine? Muhteşem oldular. Burada baldi var. Bu Paraguense arkadaşlar. Şöyle görmenizi istiyorum. Harika bir saksı ve artı size ne göstereceğim. Bir de bu vardı arkadaşlar. Bu kırıldı maalesef oradan çıkarırken bakın. Kocaman bu böyle sarkıyordu aslında aşağıya doğru. Ama maalesef bu kırıldı. Artık bunu nasıl yaparım bilmiyorum. Ama harika. Bakın şöyle uzaktan çektiğim zaman da böyle kocaman bir şey bu. Şöyle aşağıdaydı arkadaşlar bu. Onu şimdilik şuraya koyalım. Şöyle dursun orada. Ama size şunun halini göstereyim. Bakın. Baldi'nin güzelliği. Grapto'nun güzelliği. Bakar mısınız? Şöyle. Bunlar gostiler arkadaşlar. Bu um, Paraguense variegata olanı. Bakın onun de hemen anlarsınız değişikliğinden. Bakın bu böyle. Bu böyle arkadaşlar. Arkalarda Fred var. Onlara da geleceğiz. Şöyle görün. Ama saksının dolgunluğuna bakın. Bu artık elleyemiyorum bile buna yani. Her tarafından bebek vermiş bir şekilde. Şöyle. Bakın. Şimdi şöyle diplere gittiğimiz zaman orada rainbow var ama o oradan alınacak arkadaşlar. Rainbow'u alayım. Çünkü sizlere bu saksıyı ben şimdi komple hem göstereceğim hem de bakın. Fred'e bakın. Onun alttan iki tane yavrusu var. Şöyle baktığınız zaman. Yani bu saksı böyle dolu dolu bir saksı. Bakın. Baby'ler, baldiler.
Çok güzel oldu arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oldu. Bakın öbür tarafta da var, orada da var, benim camın önünde var ama limondan göremiyorsunuz siz şimdi. Şöyle hayranlıkla oturdum, bunu izliyorum arkadaşlar. Muhteşem bir şey ya, anlatamam size. Şuna bakın. Yani güneşin etkisi arkadaşlar. Bunları ben şu camın önünde bakıyordum şöyle yaptığım zaman. Ama bir türlü olmamışlardı. Hatta boy uzatmışlardı. Ben bütün yapraklarını temizledim. Alt yapraklarını, sonra da ön taraftaki güneşli taraftaki yere götürmüştüm arkadaşlar, cam önüne. Ama şimdi komple camları, e, saksılarını değiştireceğim. Bunu Meryy değiştireceğim derseniz hayır arkadaşlar. Çünkü bunu ben değiştirmeye kalksam hepsini kırarım biliyorum. Buna yalnız toprak ekleyeceğim arkadaşlar. Bakın her tarafta böyle. Hatta dibinde yapraklar düşmüş, baby vermiş. Yani çok. Şöyle baktığınız zaman bakın orada bir tane Fred yavrusu var. Üç kafa olmuş o. Böyle arkadaşlar, durumlar böyle ama şuna bakın ya. Baldi'nin güzelliğine bakar mısınız? Allah'ım, şöyle geriden tuttuğum zaman saksı böyle arkadaşlar. Şu halini görün. Muhteşem duruyor. Muhteşem gerçekten. kırk bin kere maşallah diyelim. Lütfen maşallah diyelim. Geçen günü Boran'ı da gitti öyle zaten. Şöyle bakın. Harika oldu. Bu saksıya karıştırmayacağım. Buna sadece toprak ekleyeceğim. Biraz ım, solucan gübresi ekleyeceğim. Başka bir şey yapmayacağım. Sukulentler arasında geçen yıl biliyorsunuz çok feci şekilde zirai donlar oldu arkadaşlar. Ve bu, bu saksı bir kış boyunca camın önündeydi. Camın önünde ben bunu örtemedim de. Yani o kadar o zirai donları yaşadı. Artı bunun üzerine karlar yağmıştı arkadaşlar. Eski videolarıma giderseniz karların yağdığını da görürsünüz aslında. Var çünkü göstermiştim de. Ama hiçbir şey olmadı. Yani sukulent ailesinde en dayanıklı tür diyebileceğim türdür yani. Buranın zirai donlarını atlattı bu saksı. Onun için de buna hiçbir şey yapmayacağım ama güneşin etkisi işte arkadaşlar. Ben buna bu şekilde bakamazdım. Hep böyle videolara bakarken Allah'ım ne kadar güzel olmuş derdim saksıları. Evet, sonunda benim de böyle bir saksım oldu. Ama bayıldım bayıldım. Bunu maalesef yine ben bu tarafa geçirmek zorundayım. Çünkü saksı değişimi yapacağım arkadaşlar. Etrafa bakarsanız her taraf kaos içinde. Şöyle kumlar hazırlandı ve size şimdi şurayı göstereyim. Burayı göstereyim. Burada neler var arkadaşlar. <clears throat> Burada bu saksıları camların önünde olduğu için çok yakından çekemiyordum. Size şöyle çekmek istiyorum. Bakın bu Purple Pearl.
Bu Bluebird herhalde arkadaşlar. Bu Hot Pink dedikleri. Bu Echeveria Choco dedikleri, yanından artık çiçek mi çıkıyor yoksa baby mi veriyor bilemedim. Bu Mexican Giant. Santa Rita'nın hallerine bakın arkadaşlar. Bunları bu kadar yakından çekmem mümkün olmuyordu camın önünde çünkü. Gelelim şu saksıma. Bakın Kubit'in güzelliğine bakar mısınız? Bu saksıları komple değiştireceğim arkadaşlar. Şöyle de göstereyim. Perleye bakın. Purple Pearl bu, perle değil. Purple Pearl ama şahane oldu. Onun yanında yine bir Santa Rita var. Bakın. Yakup kolyesinin güneşteki hali arkadaşlar bu. Güneşte olduğu zaman böyle mosmor oluyor. Harika oluyor. Bakın tanelerinin kalınlığına bakın. Evet, şurada agavoidislerim var. Ve size burada durun kırmadan. Şurada bir tane Grapto ailesi var. Bu sanırım birazcık daha değişik arkadaşlar öbürlerine bakarak. Çünkü o kolum. Şöyle göstereyim bunu. Bu birazcık değişiyor arkadaşlar Grapto'nun. Ama bu saksıları şimdi biraz sonra bakın o orada sıkışmış. iki üç kafa olmuş bu. Onu oradan çıkaracağım, alacağım. Burada değiştireceğim şeyler var. Bu Mirinea, Mendoza var, Alster var. Ondan sonra Sedum clavatum var. Sedum Nussbaum var. Var da var yani, bakın. Böyle. Bunlar değişecek. Buradaki saksı, şu saksıyı, agavoidisleri, burası hepsi agavoides, şu değil arkadaşlar. Bunun yaprakları biraz daha böyle sarılı, yeşilli oluyor arkadaşlar bu aslında. Kimi yerlerinden görebilirsiniz. Variegata bir türdür bu da. Ama sarı ile yeşil içinde arkadaşlar o. Bakın bu saksıyı, yani şu üç dört agavoides türlerini bir araya getirmeyi düşünüyorum. Bakın orada bir tane güzel kaktüsüm var. Bir tane kaktüs saksısı yapmayı düşünüyorum. Saksılar da burada arkadaşlar. Tabii bunların altları daha delinecek. Bakın şöyle. Şöyle bir saksı aldım. Bayağı da aslında büyük. O camın önüne koymak için hepsinin bir arada olmasını istiyorum. Buna da arkadaşlar bu delik değil. Buna yalnız kaktüsleri ekmeyi düşünüyorum. O bir taş saksı. Fazla suyu dolduğu zaman çeker yani. Şöyle görmenizi istiyorum. Evet. Şu muhteşemliklerle bakın arkadaşlar. Bunları hepsini değişik bir şekilde değiştireceğim. Bakalım nasıl olacak. Ben de merak ediyorum.
Böyle birkaç tür alacağım. Öbür taraftan trompetleri. Öbür tarafta yine var. Trompetim var. Longissima var. Onları şu perle biraz daha suyu seviyor. Rainbow suyu seviyor. Onları bir araya getirmeyi düşünüyorum. Bakalım. Bakalım nasıl bir şeyler çıkacak ortaya. Ben de merak ediyorum. Arkadaşlar bu arada abone olarak da izlerseniz mutlu olurum. Hem de abonelikler ücretsizdir arkadaşlar. Zil sesini de açarsanız videolarımdan haberdar olmuş olursunuz. Ne tür videolarım var dersiniz. İşte Almanya'da yaşıyorum. Almanya'nın pazarlarını çekiyorum zaman zaman. Em, seraları çekiyorum. Parkları çekiyorum. Yani değişik olan şeyleri çekiyorum. Ve kendi balkonumdan, kendi çiçeklerimden böyle bir kanaldayım yani. Ne diyeceğimi de şaşırdım şimdi. Evet, halen belli. Sesim zaten halen öyle arkadaşlar. Düzelemedim bir türlü. Ama şöyle de geçtiğimiz zaman buradaki güzelliğim de böyle arkadaşlar. Şuna bakın. Bu rainbow. Rainbow'un saksısı değişecek. Onu da ekleyeceğim arkadaşlar onların arasına. Bakın bu da rainbow. Biraz çok nazlı türlerden. Bayağı bir nazlı arkadaşlar bu. Ama bakalım zaman zaman kuruyan alt yapraklarını kaybetti ama güzel büyümeye başladı. Onu da bir şöyle koyarız neyse artık. Şöyle bakın. Evet. Bu videom da böyle olsun. Şimdiki halleri böyle. Bakalım bittikten sonra, saksılar değiştikten sonra ne halde olacak. Kendinize iyi, çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay. Tschüss.